Eski Malatya kuruluş efsanesi. Eski Malatya'nın terk edilişi Hafız Paşa karargahının burada kurulması ve askerlerin zorunlu olarak misafir olmalarından kaynaklanır. Malatyalılar yazlık evlerinin bulunduğu Aspuzu bahçelerindeki evlerinde yaşamaya devam etmek zorunda kalırlar. İşte bu durum halk arasında çeşitli söylencelerin anlatılmasına neden olur. Eski Malatya 19. yüzyılın başlarında terk edilmiştir. Halk Aspuzu bağlarına yaz için göç etmektedir. Söylence bu göçle ilgilidir. Eski Malatyalılar her yıl Aspuzu'ya göç ederken ateşlerini bir kuyuya doldurup üstünü kapatmakta, dönünce de aynı kuyudan ateşlerini almaktadır. O yıl Aspuzu'dan dönen halk ateşlerinin söndüğünü görür. Bunu uğursuzluk sayar ve kenti terk ederler. Eski Malatya Beydağı söylencesi bu çevrede anlatılagelmiştir. Beydağı'nda uyuduğuna ve taşa döndüğüne inanılan bir ermişe ilişkin söylence şu şekildedir. Ermiş her yıl uyanmakta ve Beydağı'na şu soruyu sormaktadır. Eski Malatya Ovası altın sabanla sürülüyor mu? Olumsuz cevap alınca yeniden uykuya dalmaktadır. Eski Malatya Ovası çok verimlidir. İyi süpürülüp işlenirse bereket, bolluk artacak ve sabanlar bile altından yapılacaktır. O gün Ermiş'in yeniden canlanacağına inanılmaktadır.